Aman iyi karıştırın, yine dibi tutmasın lütfen. Altaycığım niye öyle gülüp duruyorsun?
Ya internette en sevdiğim çocukluk arkadaşıma rastladım da o yüzden. Nermin, senin de böyle en sevdiğin çocukluk arkadaşların var mı? Hani varsa internetten bulabilirim, söylesene.
Altaycığım zaten işim başımdan aşkın, kaç insana yemek hazırlıyorum. Tatlı da dahil olmak üzere sorduğun soruya bak.
Sana bir şey söyleyeyim mi Nermin? İnsanlar tam da bu yüzden seni soğuk buluyor işte.
Kim? Beni soğuk mu buluyorlar?
E yani. Sürekli ciddisin. Hep işin gücün hesap kitap. Yani eğlencen, gülmen o kadar az ki... Hani haklı olarak onlar da öyle düşünüyor.
Canım fırsat bulduğumda ben de gülüp eğlenmesini biliyorum. Söyle onlara. Tamam yaz oraya. En sevdiğim çocukluk arkadaşım. Hale Özipek.
Ha. Yani en sevdiğin çocukluk arkadaşın Hale Özipek.
Evet.
Eminsin değil mi en sevdiğin çocukluk arkadaşın olduğuna?
Bir de Sevilay vardı ama.
E canım karar ver. Yani Hale mi Sevilay mı hangisi?
E sen ikisini de bul oradan.
Hayatım ikisini de yazarım, o sorun değil de yani prensip olarak. Hani insanın hayatta sadece bir tane, değil mi? Sadece bir tane en çok sevdiği çocukluk arkadaşı olur.
Doğru söylüyorsun. Sevilay ikide bir saçımı çekerdi. Ama Hale ne zaman istesem bebeğini bana verirdi. Evet evet. Hale Özipek en iyi arkadaşım.
Ha, Hale Özipek. Eminsin değil mi? Hale. Tamam.
Ya, nereye gidiyorsun sen? Hani bakacaktın?
Ya sana söylemedim değil mi? Çok acele bir işim vardı. Hemen onu halletmem lazım ama hiç merak etme. İnternetten bulacağım. Hale Özipek. Sen bir tanesin. Hadi kolay gelsin. Nermin'cim, sana bir şey sorabilir miyim? Sen Kerem'e benden 2 kat fazla mı maaş veriyorsun?
Sen kimden öğrendin bunu?
Kuşlardan. Ya da çocukluk arkadaşından diyelim.
Sen benim internet hesabıma mı girdin? Ben sabah sabah o yüzden mi soruyordun en sevdiğin çocukluk arkadaşın kim diye?
Altay bunu sen nasıl yaparsın? Bu yaptığın çok ayıp. Ayıptan da öte rezalet bir şey.
Öyle mi? Demek bu yaptığım rezalet. Ben sana rezaletin ne olduğunu söyleyeyim mi? Asıl rezalet senin Kerem'e benden daha fazla maaş vermen.
Kerem bu şirket kurulduğundan beri benim yanımda. Oradan oraya koşuşturuyor çocuk. Aldığı maaşı da kuruşu kuruşuna hak ediyor.
Ve ben? Ben de burada çalışıyorum. Ben de oradan oraya koşturuyorum.
Ay yapma Allah aşkına, ağzımı açtırma şimdi. Herkes nasıl girdiğini biliyor bu şirket.
Bir dakika, bir dakika Nermin Hanım, bir dakika. Ne demek istiyorsun sen herkes nasıl girdiğini biliyor derken? Ne demek istiyorsun sen? Ben doktorum Nermin Hanım. Doktor. Buradaki hepinizden daha eğitimliyim.
Doktordun. Ama şimdi yemek şirketinde çalışıyorsun ve Allah için yeteneğine göre de biraz fazla para alıyorsun.
Aslında mesele para değil biliyor musun Nermin? Mesele bana verdiğin değer. Sen resmen bana değersiz olduğumu söylüyorsun.
Altay, Kerem tabii ki benim için daha değerli. O benim çocuğum. Altay seni kırmak istemiyorum inan. Ben sadece dürüst olmaya çalışıyorum.
Harikasın be. Terbiyesizliğine bile kılıf bulmakta üstüne yok. Bravo. Ha bu arada Hale'yi buldum internetten. Biraz da yazıştık. Çocukken senden nefret edermiş. Senin söylediğinin aksine onun en sevdiği çocukluk arkadaşı sen değilmişsin. Neden biliyor musun? Onun oyuncak bebeğinin durmadan kafasını koparırmışsın. Durmadan kızın saçlarını çekiştirirmişsin.
Hiç de bile. Pis hale.
Vallahi bilemiyorum. Ben sadece dürüst olmaya çalışıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.